Merhaba Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri. Uyuşturucuyla Savaşta Gençlik adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bizler Uyuşturucuyla Savaş T V olarak bir programda daha sizlerin karşısındayız. Bu haftaki programımızda uyuşturucu kullanan birisine nasıl davranmalıyız, uyuşturucu bağımlısı birisiyle ilişkilerimiz nasıl olmalı, bunları konuşacağız. En başta biz diyoruz ki uyuşturucu kullanan insanların karşısında değil, onların yanlarında olmalıyız. Onları sahiplenerek, anlamaya çalışarak, dinleyerek onları uyuşturucudan kurtarabiliriz. Uyuşturucu kullanan insanları suçlamak, onlara bağırmak, kızmak, bunlar çözüm değildir. Bunlar kişiyi çok daha fazla uyuşturucuya iter ve bizden uzaklaştırır. Bugün ailelerimiz çocuklarının uyuşturucu kullandığını öğrendiği ilk anda verilen tepkiler genel olarak bağırmak, kızmak, dövmek, eve kilitlemek, elinden telefonunu almak, cebine para koymamak ya da elinden harçlığını almaktır. Ama bunlar kişiyi çok daha fazla uyuşturucuya iten etkenlerdir. Bizim yapmamız gereken, anne ve babaların yapması gereken çocuklarını anlamaya çalışmak, onlarla konuşmak, neden uyuşturucu kullandığını anlamaya çalışmaktır. Biz onlara bağırarak, onlara kızarak onları uyuşturucudan kurtaramayız. Ve şunu bilmeliyiz, uyuşturucu kullanan kişi suçlu değildir. Uyuşturucu, A K P faşizminin yozlaştırma politikasıyla yarattığı bir sonuçtur. Bugün gençlerimiz A K P faşizminin yozlaştırma saldırısı altında uyuşturucu kullanıyor ve bağımlı oluyorlar. Eğer bir öfkemiz varsa öfkemizi yönelteceğimiz yer emperyalizm ve onun işbirlikçisi A K P iktidarıdır. Biz kendi çocuklarımızı sahiplenmeliyiz. Biz kendi çocuklarımızı korumalıyız. Biz kendi çocuklarımızı anlamalı ve dinlemeliyiz. Onları ancak bu yöntemlerle uyuşturucudan kurtarabiliriz. Bugün anne ve babalara düşen görev, bugün çevresinde uyuşturucu kullanan insanlara düşen görev onların iradelerini güçlendirmektir. Biz onların iradelerini ancak onları sahiplenerek güçlendirebiliriz. Anne ve babalar şiddet uygulamak, onlara bağırmak, kızmak, dövmek çözüm değildir. Onların iradelerini yalnız oturup konuşarak, birbirimize karşılıklı anlatarak, güzel, doğru bir ilişki kurarak kurtarabiliriz çocuklarımızı. Anne ve babalar olarak verilen tepkiler dediğimiz gibi genelde ilk olarak bağırmak, kızmak ve dövmektir. Ama gençlerimiz açısından düşündüğümüzde karşılarında, bir de onların bağımlı olduğunu düşündüğümüzde karşılarında kendisine bağıran bir anne baba, kendisinden utandığını söyleyen bir anne babayı bırakın uyuşturucu bağımlısı normal bir genç bile hiç kimse dinlemez. O yüzden biz onlara bağırmamalı. Vereceğimiz ilk tepki onlara bağırmak, onlara kızmak yerine onları anlamaya çalışmak olmalı.
Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, biz diyoruz ki uyuşturucu kullanan insanlarımızı, uyuşturucu kullanan gençlerimizi sahiplenmeliyiz. Bu düzenin, bu çürümüş, pislik, yozlaşmış düzenin elinden onları ancak sahiplenerek kurtarabiliriz. Burada sahiplenmek dediğimiz çocuklarımıza her zamankinden çok daha fazla ilgi ve alaka göstermektir. Örneğin uyuşturucunun kişilere yarattığı belli başlı etkiler vardır. Belli başlı sağlık sorunları vardır. Hatırlarsanız birkaç program öncesinde uyuşturucunun kişilere yarattığı fiziksel ve psikolojik etkileri konuşmuştuk. Örneğin uyuşturucunun kişilere yarattığı fiziksel etkilerden bazıları iyileşmeyen yaralar, uzun sürede kapanmayan yaralar, uykusuzluk, sürekli bir sinir bozukluğu, aşırı gülmek, aşırı sinirlenmek, olaylara aşırı tepkiler vermektir. Bu noktada biz onlara her zamankinden çok daha fazla ilgi ve alaka göstermeliyiz. Alıp hastaneye götürmeliyiz. Yaralarını tek tek anne ve babalar olarak sizler tedavi etmelisiniz. Uyuşturucu kullanan kimse onu bu şekilde sahiplenmeliyiz. Psikolojik olaraksa onların bağımlı olduğunu unutmadan, iradesiz olduğunu unutmadan, iradelerinin bir kimyasal madde tarafından ele geçirildiğini unutmadan onları sahiplenerek daha fazla sakin olarak, daha anlayışlı olarak çözümler üretebiliriz. Anne ve babalar şunu bilmeliyiz ki bizim ülkemizde uyuşturucu kullanımı binler, yüz binlercedir. O yüzden çocuklarımızı uyuşturucudan kurtarmak için dediğimiz gibi onları sahiplenmeliyiz. Ülkemizdeki uyuşturucu kullanım oranlarına baktığımızda ise rakamlar şöyledir. on beş yaş altı yüzde on bir, on beş on dokuz yaş arası yüzde otuz dokuz, yirmi yirmi dört yaş arası yüzde otuz, yirmi beş otuz dokuz yaş arası yüzde on bir, kırk beş altmış beş yaş arası ise yüzde ondur. Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, öfkemizi kendi çocuklarımıza, kendi gençlerimize, kendi insanlarımıza değil, yaşadığımız bu düzene yöneltmeliyiz. A K P faşizmine yöneltmeliyiz. Yarattığı açlığa, yoksulluğa yöneltmeliyiz. Kendi çocuklarımızın uyuşturucu kullanma nedenleri neler ise onlara yöneltmeliyiz. Evet Uyuşturucuyla Savaş T V izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geldik. Uyuşturucuyla Savaşta Gençlik adlı programımızda önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uyuşturucuyla Savaş T V'yi izleyelim, izletelim.